Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung TV'de uygulama nasıl silinir, uygulama silme işlemi nasıl yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Kumanda üzerinden Smart Hub tuşuna basın. Sol alt kısımda uygulama öğesini, özellikle öğesini seçin. Açan ekranda sağ üst köşede yer alan ayarlar simgesine dokunun. My Apps'i sil öğesine dokunun. Silmek istediğiniz uygulamayı seçip sil öğesine dokunarak Samsung televizyonunuzda herhangi bir uygulamayı bu şekilde silebilir, kaldırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.